Merhabalar, Ayşen Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir Tunus işi örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle yeşil ve krem kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz çilek yapacağız, isterseniz kırmızı da kullanabilirsiniz krem yerine. 3,5 numara Tunus tığım var arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle ben zincirimi çektim. Oldukça bol çektim arkadaşlar. Videomuz biraz uzun sürecek. O yüzden zincirimi çektim. Modelimizi nasıl başlayacaksınız? 3'ün katlarından 3, 6, 9 artı 1 ilmek fazla sonunda ekliyorsunuz arkadaşlar. Bittikten sonra bir tane de ilmek ekliyoruz. Şimdi burada bir tane ilmeğimiz var. Sıradaki zincire batarak ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. 18 tane ilmek çıkardım arkadaşlar. Şimdi bir tane de fazla artı bir ilmeğimi çıkarıyorum. Burada toplamda 19 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunları kapatmaya başlıyorum. 2 2 kapatıyorum. Baştakini 2 kapattım. Yani buradaki ilmekleri 2 kapatmıyoruz. Her bir ilmeği tek tek kapatacağız. Şu başındaki ilmekle 2 oluyor arkadaşlar. Başını alıyorum. Buradaki çıkardığımız ilmekle arkadaki şişteki ilmeğin bir tanesini kapatıyoruz. Normalde 1 1 kapatıyoruz yani. Ama buradakiyle beraber 2 oluyor. Onun da kafanız karışmasın. Son 2 tane kalana kadar hepsini kapatıyorum. Renk değişikliği yapacağız çünkü. Son 2'yi bırakıyorum. Hemen krem ipimi alıyorum. Krem ipimi aldım. Buradan ikisini beraber kremle kapattım. Şöyle bunları da iyice çekiştirdim. Buraya bir tane zincir çekerek ilk geçiş yaptığımız için burayı sabitledim. Buradan ikinciyi örüyorum. 2. Üçüncüyü de ördüm. 3. 3 tane oldu arkadaşlar. Şimdi dördüncüye gelince başını alıyoruz. Başına bir kere doladım. Hemen dördüncüye batıyorum. Bir tane ilmek çıkardım.
Bunu ikisini beraber ördüm. 1. Başına tekrar aldım. Aynı yere batıyorum. İlmek çıkardım. Bunu beraber ördüm. 2. Şuradan sonra şu 3 taneyi saymıyoruz. 2 oldu. Başına doladım. Aynı yere battım. İlmek çıkardım. Şöyle ördüm. 3. Başına aldım. Aynı yere batıyorum. Şöyle 4 oldu. Başına aldım. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine şöyle 5 oldu. 3 tane kenarda var. 3 taneyi saymıyoruz. Düz ördük. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördük. Sıradaki ilmeğime geçiyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Tekrar başına alıyoruz. Buradaki ilmeğime batıyorum. Yine 5 tane örüyoruz. 1, şöyle battım. 2, başına aldım. Aynı yere batıyorum. 3 oldu. Başına aldım. Aynı yere battım. 4 oldu. Başına aldım. Aynı yere battım. 5 oldu. 5 tane buraya ilmeklerimi çıkarıp ördüm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 5 tane var. Başını almadan sıradan 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Başını alıyorum. Tekrar aynı şekilde yine ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 oldu. Son 5'i örüyorum. 5 tane de buraya ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 tane var. Şimdi tekrar sıradaki ilmekleri 3 tane boş örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Şimdi son çileğimizi yapıyoruz. 5 tane. 5 tane oldu. Şimdi buradaki 3 taneyi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz 1, 2, 3. 3 tane ördük ve sıramızı tamamlamış olduk. Kapatmayı aynı şekilde kapatıyoruz. Yine baştakileri ben her zaman 2 kapatıyorum tunus işinde. Şöyle yine aynı şekilde bunu, buradakiler tek tek arkadaşlar. Bununla beraber 2 oluyor. Şimdi bunları 2 2 kapatıyoruz.
Son 2'ye kadar hepsini kapattım. İpimi değiştirdim arkadaşlar. Son 2'yi yeşille kapattım. İsterseniz buraya bir zincir çekerek burayı sabitlemiş olursunuz. Şimdi örüyoruz. Bu başta bir tane var zaten. Hemen ikinciyi bu kenardaki bu 3 taneyi her zaman düz olarak örüyoruz. 3 taneyi düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi şöyle hemen örmüyorum. Şu arkadan düz ilmek örer gibi aradan aşağı batıyorum. Şu boşluktan. Şu boşluktan battım 1. Tekrar arkadan alıyorum 2. Düz örüyoruz arkadaşlar burayı. Tekrar arkadan battım 3. Tekrar arkadan battım 4. Tekrar aradan battım 5. Bu 5 tanenin üzerine düz örgü ördüm. Arkadan alarak düz örgü örüyoruz. Şu 3 tane hariç bu 5 taneyi başına alıyorum. 5 taneyi beraber kapatıyoruz. 5 taneyi kapattım. Buraya bir tane zincir çektim. Şöyle gördüğünüz gibi oluşmaya da başladı. Çok şık. Ha dediğim gibi siz kırmızı yaparsınız. Benim çileklerim olmamış sayalım arkadaşlar. Bu aradaki 3 tane düzü örüyorum. 1, 2, 3. 3 taneyi düz olarak ördüm. Şimdi buradan tekrar buradan batıyorum ve şu gördüğünüz aradan aşağıdan ilmeğimi çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi ördüm. Bu 5 taneyi beraber kapatıyorum. Beraber kapattım. Bir zincir çektim ve tamamladım. Bu aradaki 3 taneyi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Bunları yine aynı şekilde bu 5 taneyi arkadan alıyorum artık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi ördüm. 5 taneyi beraber kapatıp zincirle sabitliyorum. Aradaki 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Bu 5 taneye tekrar geldik. Bunları ara kısımdan batıyorum. Buradan battım. Aradan aşağı batıyorum. 1. Şöyle 2. Buradan batıp aradan arkadan alıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 taneyi aldım. Hemen bu 5 taneyi ayırdım. Beraber kapattım. Bir zincir çektim. Kenarda 3 tane ilmeğim var arkadaşlar. 3 taneyi örüyorum. Pardon, bu buradan şurada ilmeklerim. 1, 2, son ilmeğimi şöyle tek değil arkadaşlar, arkadaki iplerin birinden daha şöyle çift alırsanız çok daha güzel bir kenar elde etmiş olursunuz. Şimdi bunları tekrar aynı şekilde 2 2 kapatıyoruz. Yine son 2'yi hemen bunu bırakıyorum veya yani krem ipimi alıyorum. Kremi alıp bu ikisini kremle kapattım ve bir tane zincir çektim. Şimdi belli olmuyor arkadaşlar. Çok ikinci sıralarda yaptığımızda çok güzel belli olacaklar. Şimdi çileklerimizi kaydırıp şu orta kısımlara yapacağız arkadaşlar. Şu kenara yapmayacağız çünkü buraya çok yakın olur ve dışarı doğru taşar. Bu 1, 2, 3. Şunu şöyle şuradan almıyorum. Şu hemen şu topladığımızın arasından batıyorum. Gördüğünüz gibi gözüküyormuş şuradan. Şuradan batıyorum. Şuradan aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde daha da güzel oldu. 2, 4, 5. 5 taneyi ördüm. Hemen başını alıyorum ve buna tekrardan çileğimizi yapıyoruz. 5 tane buraya ilmeğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buraya modelimi yaptım arkadaşlar. Şimdi 3 tane örüyoruz. Burada bir tane var. 1. Bu hemen topladığımız 5 tanenin üzerinden şuradan batıyorum. 2. Buradan 3. Yine arada 3 tane örüyoruz. Bu dördüncüye tekrar başını alıyorum. Modelimizi yapıyoruz. 5. 5 tane yaptık. Burada kalan 5 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. 1. Hemen bunu şöyle yukarıdan batıyorum. 2, 3, 4, son ilmeğim 5. 5 tane de buraya yaptık arkadaşlar. Şimdi bunları 2 2 kapatarak şöyle başa kadar aynı şekilde kapatması aynı o şekil bu şekilde kapatarak başa kadar gelelim. Sıramı başa geldim arkadaşlar. İpimi de değiştirdim. 1, 2, 3, 4. Buraya 5 tane düz ördük. 5 tane ilmeğimiz oldu. 2, 4, 5. Şimdi bu 5 taneyi arkadan alıyoruz. Düz alacağız. Şu aradan aşağı iniyorum. 5 taneyi bu şekilde alıyorum. 1, 2, 3, 4, aradan aldım 5. Bu 5 taneyi kapatıyorum. 5 taneyi kapattım. Bir tane zincir çektim. Sadece kenarlarda 5 örüyoruz. Ara kısımlarda yine 3 tane öreceğiz. 1, 2, 3. 3 tanesini düz ördüm. Tekrar şimdi buradan 5 tanesini düz örüyoruz. Arkadan alıyoruz yani. 5. 5 taneyi ördüm. Şimdi 5 taneyi kapatıyorum. 5 taneyi kapattım ve tekrar buradakileri önden örüyorum. 1, 2, 3. Bu 5 taneyi arkadan alıyorum. Önden batıp arkadan şu aradan da batıp arkadan ilmeklerimi çıkarıyorum. Şöyle 2, 4, 5 oldu. 5 tanesini beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim ve kenarda 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi yaptık. Şöyle kenar bu tarafa da getiriyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Bunları da yine aynı şekilde kapatalım arkadaşlar. Başa kadar gelelim. Başa kadar hepsini kapattım. Son ikiyi bununla kapatıyoruz. Hemen zincirimi çekip burayı sabitledikten sonra ikinci ilmekten başlıyorum. Bu zaten baştakini biliyorsunuz, almıyoruz. Bu bunun ilmeği. 2'den başlıyorum. 2, 3. Burada 3 tane boş örüyoruz. Dördüncüye geldiğimizde başını alıp tekrar buraya çileğimizi yapıyoruz. Yani bu başta yaptığımız çilek sırası arkadaşlar. Başını aldım, tekrar buraya çileğimizi yapıyoruz. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Şimdi biz birinci sıradaki çileklerimizi yapıyoruz. Ben şimdi büyük bir parçada yapayım, tamamlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bence çok şık ve çok güzel oldu. Bunu yeleklerin alt kısımlarına arkadaşlar, etek kısımlarına yapabilirsiniz. Hırkaların kol kısımlarına, manşet bölümlerine ve arkadaşlar alt etek bölümlerine şöyle yaparak çok güzel hırkalar elde edebilirsiniz. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.